Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar kışlık bakımın hakkında, araçların kışa girerken dikkat edilmesi gereken durumlar hakkında kısaca bir video yapmak istedim. Şimdi biz Accent Blue'yu gösteriyoruz arkadaşlar. Bu araç olur, farklı bir araç olur. Dikkat edilmesi gereken durumlar kısaca şu şekildedir arkadaşlar. Eğer yeni model, özellikle EPS direksiyon, yani elektronik, bütün aksamlarda elektronik sisteme sahip olan bir aracınız varsa ilk önce şu akünün dolu olup olmadığına kışa girerken, mesela 5-6 yıllık akünüz vardır, dayandıysa sizi kışın yarı yolda bırakabilir arkadaşlar. Araba mesela Accent Blue'da EPS direksiyon, yani direksiyon dahi elektrik sistemiyle çalışıyor. Güç ünitesi derken yani EPS, ESP, bütün ABS sistemlerine kadar araba komple elektronik. Elektronik olduğu için komple ne yapıyor? Aküden destek alaraktan sistemi ayakta tutuyor. Eğer sizin akünüz boş ise, yani yarım ise bir yerde kalabilirsiniz. Bir yere gittiğinizde kalabilirsiniz. Öyle ki bu arabalarda kesinlikle vurdurma işlemine gitmeyin. Bunu da belirtelim. Yani trigerli araçlarda, yeni model araçlarda vurdurma işlemi kesinlikle çok ama çok tehlikelidir. Yaptırdığınızda farklı aracın semte atlamasına kadar farklı durumlar yaşayabilirsiniz. Arabamızda aküye mutlaka ilk önce şu akü bakımını arabanın elektrik aksamı için mutlaka ama mutlaka kontrol ediyoruz, ölçtürüyoruz. Veya şöyle burada hani yeşil ve siyah bir işaretler vardır. Akünün dolu olup olmadığını kontrol edebilmesi için, yani <clears throat> kendi araç şoförünün. Şimdi şuradan baktığımızda bizim aküde yeşili görüyoruz arkadaşlar. Yani bu arabanın herhangi bir çalışmasında sıkıntı yok. Akünün sağlam olduğunu gösteriyor. Bazen de öyle bir şey ki siyaha döner ama akü taş gibidir. Aldığınızda yani belki birkaç ay sonra da dönebilir. O sıkıntı değildir. Akünün durumunu marş basaraktan veya ölçtürerekten kışa girerken de kontrol ettirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar aküyü kontrol ettiğimizde biliyorsunuz kış şartlarında ticari olmayan araçlar için şöyle mutlaka yazlık değil de mutlaka ama mutlaka şu işaret olsun. Yani kış lastiği arabamızda hem fren mesafesi için hem de gürültü maksatlı. Yani eğer kış lastiği değilse lastik, yazlık lastiklerinin kışın çok sertleştiğini biliyorsunuz. Sertleştiği için de bayağı gürültü yapacaktır uzun yolda vesaire. Kısa yolda şehir içinde fark ettirmez ama uzun yola düştüğünüzde gürültü yapacaktır. Çok sertleşecektir. Yani sezona uygun Kış lastiği takmanızı öneririm. Daha sonra aracın antifrizinin mutlaka suyunda antifrizin olmasına dikkat edin. Bu suyu ara sıra da zaten kontrol etmenizi her zaman söylüyoruz. Hani bu yağ su karıştırma, suya yağ katma vesaire, yağ soğutucu o demle söylüyoruz arkadaşlar. Bunu kışa girmeden antifrizinizi mutlaka ama mutlaka ölçtürün. Eksi 10 ile eksi 15 arasının altına, yani eksi 10 altına kesin düşürmeyin. Antifriz ölçerler bazen hata yapabilir. Bulunduğunuz bölge eksilere iner. Su donar. Siz marşa vurursunuz. Motor çalışır. Çalışmada hiçbir sıkıntı yok. Motor çalışır. Yoluna devam eder. Termostat açamadığından, su donuk olduğundan, motorun içindeki su donuk olduğundan motor kendini termostat açamayıp da tabii ki radyatördeki su da donuk olduğundan, su devir daimi olamadığından motora hararet yaptırırsınız, conta yaktırırsınız, sibop eğersiniz vesaire. Yani motor komple bir sıkıntıya girebilir. Size büyük masraflar açabilir. Hele şu günümüz şartlarında büyük ama büyük masraflar çıkar yani. 3-5 aylığınızı bu motora bağlarsınız o demle diyelim. Bir antifrizdeki suya mutlaka dikkat ediyoruz. Antifrizin olmasına dikkat ediyoruz. Motoru da korumak için her zaman belirtiyoruz. Antifriz olmadan kesinlikle kesinlikle araca binmiyoruz. Hyundai Accent Blue alüminyum motordur. Glikol ve etilen içeren bir antifriz koyuyoruz. Mavi veya yeşil koyabilirsiniz. Kırmızı antifriz bu araçlara koymayın. Koyacaksanız yurt dışından getirin. Özel antifrizler getirin arkadaşlar. O zaman koyun. Bilmedik markada koymayın arkadaşlar. Yine sıkıntı yaşarsınız. Araçlarımızda kışa girerken normalde kesinlikle araçlarımızda kalın yağ bulundurmuyoruz. Yani 20-50 tarzında yağlar, yağ yakıyor diye de o şekilde bir yağ da koymayan araçlarınıza 5.30'da gidebilirsiniz. Yağ bakımı geldiyse kışın, ama kışa girecekseniz kesinlikle yağ bakımını geçirmeyin. Yağ bakımı dizel araçta ama çok önemlidir. <clears throat> Arabanın yani yağ biliyorsunuz canı ciğeridir. Ona dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kısmen çok az, mesela 1000 kilometre 500 kilometre kaldıysa kışı kurtarsın diye o şekilde bilmiyoruz. Yağ bakımını mutlaka arabaya yapıyoruz. Hemen kışın biliyorsunuz ilk ateşlemede soğukken yüksek gaza basmıyoruz. İlk ateşlemede araba yağlamaya başlar. 5-6 saniye içinde motorun etrafına ulaşmaya çalışacaktır. Yani itfaiye gibi yukarıdan sulayan bir motor yok arkadaşlar. Yağ basıncıyla geliyor, yağ dağılıyor. Motorun ısınmasını da bekliyoruz. Yağ bakımlarını kışın ihmal etmiyoruz. Yağ bakımınız geldiyse ama mutlaka mutlaka değiştiriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ona dikkat ediyoruz. Kalın yağlarda koymuyoruz. Olabildiğince kışın yani 5.30'la hem yaz hem kış gidebiliriz arkadaşlar. Çünkü biz Afrika'da yaşamıyoruz. 50 derece sıcaklıkta görmüyoruz. Gördüğümüz sıcaklıklar bellidir arkadaşlar. Benzinli bir aracınız varsa Mutlaka bujileri kontrol ettirebilirsiniz. Bujilerinizde bir sıkıntı var ise kışın arabanız marş basmayacaktır. Onu mutlaka ama mutlaka bilelim. Dizel araçta da arkadaşlar marşınız gecikmeye başladıysa o konulara da gireceğiz. <clears throat> Bunun arkasında kızdırma bujileri var. Marşınız geç basıyorsa kışın mutlaka hemen dizelde kızdırma bujilerinizi ölçtürüyoruz. Benzinli de yine bujidir. Ateşleme bujileriniz veya bobininizde bir bobin çıkışlarında, kablolarında, bujilerinizde bir sıkıntı yoksa araba ateşleyecektir. Kışa girdiğinizde de bunlara bakıyoruz arkadaşlar. Yani kışlık bakım olarak kısaca bunları elden geçiriyoruz. Yani bujilerimizi. Rahat rahat, kafamız rahat bir şekilde <clears throat> bineriz arkadaşlar. Biliyorsunuz arabanızda bir arıza varsa, bir buji patlaklığı varsa, bir kızdırma bujisi patlaklığı varsa, bir akü zayıflığı varsa, yani aksamda bir kopukluk, bir çıkıklık, bir bozukluk varsa bu yazın değil de yazın hafif tekleyerek çalışır ama kışın ortaya çıkacaktır. 5-6 marş yaptıracaktır. Çalışmayacaktır yani. Akü de zayıftır. Geç marş vurduracaktır. Vesaire bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Kışın da dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, hatta her zaman dikkat etmemiz gereken, ben tavsiye ediyorum. Alacağınız yakıtları güvenilir yerlerden alın. Mutlaka ama mutlaka yerleri güvenilir olsun. Sizi sıkıntıya sokacak yerler olmasın arkadaşlar. Yakıtınız kötüyse, dizel de olsa, benzin de olsa <clears throat> mutlaka aracınız geç çalışacaktır. Tepkimesi geç olacaktır. Sarsıntılı çalışacaktır ve çok yakacaktır arkadaşlar. Benzinle de şöyle bir şey. LPG filtresi, eğer aracınızda LPG varsa LPG filtrenizi de bakımını yaptırmanız gerekiyor. LPG filtresinin de kışa girerken eğer bir tekleme yaşıyorsanız LPG'de özellikle LPG filtrenizi değiştirtiyorsunuz. Sabahları da yine geç çalışma varsa arabanızın kontrol etmeniz gereken, benzinli de söylüyorum. Mutlaka <clears throat> LPG regülatörü yani LPG beynine baktırmanız gerekiyor. Gaz kaçağı yapıyordur. Eski ise kontrol hiç yapılmadıysa diyaframı kaçırıyordur. Siz sabahları marş yaptığınızda da geç çalışıyordur arkadaşlar. Bu şekilde kışlık durumlarına bakıyoruz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken şeyleri bir kısım bir şekilde bahsetmeye çalıştım. Akla takılan bir şey olursa da cevaplandırmaya çalışırım. Şimdilik bu şekilde olsun arkadaşlar.